Miyom nedir? Miyomlar kadınlarımızda görülen en sık şikayetlerden birisi. Şunu diyebiliriz ki her 3-4 kadınlarımızdan birisinde bu miyom şikayetleri olur. Miyomlar sıklıkla kalıtsal bir hastalıktır. Mesela örneğin ablasında, anneannesinde, teyzesinde görülen miyomlar öyle kişilerde görülebilir. Miyom dediğimiz nedir? Miyom, rahimin kas tabakasından çıkan selim tabiatlı bir çeşit uğurdur. Bunlar rahim kasında çekirdek halinde ufak nüveler zamanla büyüyerek miyomlara dönüşürler. Örneğin bu çekirdeklerin büyümesi rahim kasının duvarında, rahimin iç kısmında, rahimin dış kısmında görülebiliyor. Bazen ligamentler arasında rahim ağzında da görülebiliyor. Bunların tedavileri bu miyomların yerleşim alanlarına göre tedavileri farklı tedaviler yapılır.